Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Enerji elektrik kategorimizde trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Son videomuzdayız arkadaşlar. Bu kategori içerisindeki son 3 adet hissemizin trend takibini yapacağız. Gersan Elektrik hissemizle başlıyoruz. Hissemizin grafiğini açtık. Bir şeyler söylemeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz devamını da ekranda gördüğünüz metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet, hissemiz arkadaşlar bir süreden beri, uzunca bir süreden beri düşüş eğilimindeymiş. Düşüşünü ne zaman sonlandırmış? Nisan'ın 25'inde artık bu direnç çizgisini kırmış, üstünde günü kapatmış ve yeni bir kanal oluşturma çabası içerisine girmiş arkadaşlar. Son 3 günden beri de yeşil yakmakta. Artık yukarıya doğru hissemizin bir miktar daha gitmesi beklenilir. Fakat hissemiz yeni bilançosunu açıklamış mı? Ona bakalım arkadaşlar. Yeni bilançosu gelmemiş. Yeni bilançosu geldiği zaman hissemiz ne yapabilir arkadaşlar? Bilanço olumlu geldiği takdirde bir anda yukarıya hızlı bir yükselişe başlayabilir. Bilanço eski bilançosuna göre daha negatif bir şekilde gelecek olursa da hissemiz tekrardan aşağılara yönelebilir. 8,10 veya 7,70 seviyelerine de tekrar dokunma riski bulunmakta. Bu yüzden hissemizin yeni bilançosunu beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Hissemizin normal yapısına baktığımız zaman al sinyali ne zaman oluşmuş? Nisan'ın 24'ünde muhtemelen bir tavan yapmış. İşte o gün hissemizin seyri değişmiş arkadaşlar. O günden beri yükseliş trendimiz sürmekte dedik ve hemen Anel Elektrik hissemize geçelim. Anel Elektrik hissemizde ne varmış arkadaşlar? Bu şekilde bir yapı var. Bu yapı nasıl bir yapı? Hemen bir çizgimizi çizelim. Bu çizmiş olduğumuz çizgiye göre arkadaşlar hissemiz hareket ediyormuş uzunca bir dönemden beri. Ne zamandan beri? 2024 8. aydan beri arkadaşlar hissemiz bu mavi çizgimize dokunuyor dokunuyor yukarıya doğru gidiyormuş. Şimdi yine çok yaklaşmış. Mavi çizgimizin seviyesi nedir arkadaşlar? 14,46. 14,46'ya doğru yukarıdan aşağıya bir yolculuğa başlamış hissemiz. Ne zaman başlamış? Nisan'ın 28'inde bir sat sinyali gelmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun düştüğü tarih bu tarih. İşte bu tarihte bir sinyal geliyor. Hissemiz hacimli bir şekilde aşağıya düşüyor. Gönül isterdi ki 14,49 seviyesine dokunsun. Halen dokunabilir. Son 3 gündür hissemiz yatayda. Şu anda endeksimizin durumu 0,60'larda pozitif iken bu hissemiz halen kırmızıda. Bu neyin göstergesi? Hissemiz yine 14,46'ya dokunabilir arkadaşlar.
Şimdi grafik bize bunu söylüyor. Grafik 14.46'ya hissemizin dokunması ve dokunduktan sonra tepki alıp yukarıya gitmesi gerektiğini söylüyor. Fakat grafiğin dışında etkili olan ne var? Bilanço var. Hemen Anel Elektriğin bilançosuna bakıyoruz. Gelmiş mi bilanço? Son bilanço gelmemiş arkadaşlar. Gelmediğinden dolayı şu an için ne yapacağız? Sadece grafiğe göre hareket eder diye öngörüde bulunabiliriz. Ama bilançomuz olumlu gelecek olursa hissemiz 14,46 seviyesine dokunmadan ani bir şekilde yukarıya yönelebilir olumlu bir bilanço ile. Olumsuz bir bilanço ile 14,46 seviyesine elbette çok daha kolay dokunacaktır. Bilançonun olumsuzluk derecesine göre 14,46'nın altına düşme ihtimali de elbette var. Nereye düşebilir kötü bir bilançoyla? 14 TL'ye düşebilir veyahut 13,61, hatta 13 TL'ye kadar bile hissemizin düşme ihtimali var arkadaşlar. Bilançonun negatiflik durumuna göre bu durum değişiyor. Düşüş seviyesi ya da yükseliş hacmi. Yani çok güzel bir tablo gelirse ne yapabilir? Eski zirvesi olan 24 TL'ye çok hızlı bir şekilde gelebilir. Buna göre artık yeni bilançonun yapısına göre tekrar değerlendirebiliriz hissemizi. Hemen diğerine geçelim. EMKEL'e, yani Emek Elektrik hissemizin grafiğini açtık. Grafikte ne görüyoruz? Hissemizin en büyük zirvesi 23,36'ymış. 23,36 seviyesini hissemiz arkadaşlar ne zaman geçiyor? Birkaç hafta önce geçiyor. Son 5-6 günden beri de hacimli yükselişler içerisindeymiş. Son oluşturmuş olduğu kaç tane tepe var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 tane tepeyi de geçen bir atılım yapmış bugün. Bu atılım nereden geliyor? Bilançodan mı geliyor diye bakıyorum. Ortada bilanço yok. O zaman ne var arkadaşlar? İki ihtimal kalıyor geriye. Ya çok güzel bir kap haberi atmış olabilir. Biz şu an kap haberlerine bakmıyoruz. Çünkü 600 adet hissenin kap haberlerini takip edemiyoruz arkadaşlar. Bir olumlu kap bu hissemize bu boşluklu sıçrayışı yaptırmış olabilir. Veyahut tahtacının işi de olabilir arkadaşlar. Bu kadar yükselen bir hissede bizim ilk baktığımız şey neydi? İlk baktığımız şey FK değeriydi. Hemen hissemizin FK değerine bir bakacağız. Bakalım FK kaç gelmiş arkadaşlar. Ona göre de bir şeyler söyleyelim. Yani ne söyleyebiliriz? FK değeri çok yüksek ise artık bu hissemizin düzeltme vakti gelmiş diyebiliriz. FK değeri 10 rakamının altındaysa da yoluna devam edebilir diyeceğiz. Ama ortada FK değeri yok. Neden yok? Çünkü öz sermaye karlılığı eksiye düştüğü durumlarda FK değeri görünmüyor arkadaşlar.
Ama bir de RSI seviyemiz var. İşte RSI seviyesi 70'e yaklaştığında ve hatta 70'in üstüne çıktığında satış zamanı gelmiş manası ortaya çıkıyordu biliyorsunuz. Bu hissemizde de satış yani düzeltme zamanı çok yaklaşmış arkadaşlar. Hatta gelmiş. O yüzden hissemizde her an ani düşüşler yaşanabilir. Bu uyarıyı yapalım. FK değerimiz son dönemde gözükmese de önceki dönemlerde 20-29 oranındaymış. Bundan ne anlam çıkar? Yine olması gerekenden yukarıda bir FK normalde olabilir arkadaşlar buralarda. PD bölü DD değerimiz de yüksek. Normalde 1 rakamının altında bekleriz. Burada 3 rakamını görüyoruz. Evet, yeni bilançoyu arkadaşlar görmemiz gerekir. Yeni bilanço önceden fiyatlanmış da olabilir. Yani bilanço piyasaya sızmışsa ondan dolayı da arkadaşlar bu hissemiz son 2 gündür bu sebeple bilançonun önceden sızmış olması sebebiyle de yükselmiş olma ihtimali var diyelim. Evet, portföyünde Emek Elektrik olan kişiler ne yapacak arkadaşlar? Sat sinyali gelip gelmediğine bakacaklar. Sat sinyali geldiği anda da portföylerinden çıkarmaları gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki karar sizin. Hissemizin bilançosunu da takip edeceksiniz. Kötü bir bilanço gelecek olursa da tepe taklak aşağıya hissemiz düşebilir uyarısını da yapmış olalım. Evet, ilk defa videomuzu izliyorsanız arkadaşlar kanalımızın videolar sekmesine bir tıklayabilirsiniz. O sekmede ne var arkadaşlar? Bizim farklı tarzlarda çektiğimiz olan her gün paylaştığımız video serilerimiz bulunmakta. Grafiği cazip video serisi var. Fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük olduğundan dolayı katlama potansiyeli yüksek olan hisseleri incelediğimiz bir seri. FK değeri düşük olanları incelediğimiz bir seri. 9'arlı trend takibi yaptığımız bir seri ve nedir? Satış zamanı gelmiş olan, sat sinyali veren hisselerimizi incelediğimiz dikkat başlıklı bir video serisi de var. Bunun dışında alış fırsatı, RSI seviyesi düşük olanlar şeklinde farklı tarzlarda da neyimiz var arkadaşlar? Video serilerimiz var. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. İzlediğiniz tüm videolarda arkadaşlar beğeniyorsanız beğen linkine tıklamayı ihmal etmeyin. Eğer Telegram hesabınız varsa da Telegram'da Borsa Treni yazdığınız zaman bizim grubumuza da girebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bizimle kalın.